Gaspa izin vermeyeceğiz. İşimizi geri alacağız. Gaspa izin vermeyeceğiz. Tam 9 sene önce 15 Temmuz 2016'da bize karşı darbe yapıldı dediler. Siyasal iktidarı tam faşizan bir düzene doğru götürdüler. Bize karşı darbe yapıldı, biz darbeyi önledik dediler. Darbe yapıldı diyerek bizim gibi emekçileri işten attılar. Ben mesela sağlık emekçisiyim. Benim darbeyle, marbeyle, hele hele cemaatlerin hiçbiriyle ben sosyalist bir adamım. Hayatımın hiçbir döneminde yolum kesişmedi. Beni işten attılar. Veli Saçılık'ı işten attılar. Acun Karadağ, Nazan Bozkurt'u işten attılar. Bir sürü insanı. Sonra darbenin 15 Temmuz'un sorumluluğunu da 19-23 yaş aralığındaki Harbokulu öğrencilerine yıktılar. Sevinç Anne o Harbokulu öğrencilerinden bir tanesinin annesi. Aylardır, bir yıldır Adalet Bakanlığı önünde adalet nöbeti tutuyor, bugün buraya bana desteğe gelmiş. Sevinç Anne hoş geldin. Bizim hak mücadelemiz haksız, hukuksuz yere hapise tutulan, hapise çürütülen, müebbetle yargılanan
Bütün işleri size
çocukların da mücadelesi.
Sürekli bu işin keyfini çıkarıyor.
İşimizi, ekmeğimizi istiyoruz diye sokağa döküldüğümüzde 8 sene önce bugün bizim karşımıza fotoğrafımızı, görüntümüzü çekmek için bekleyen polisler gibi polisler yoktu. Görüntü çekmek için gelen polisler vardı ama onlardan daha çok bizi <coughs> işkence yaparak, zor kullanarak, kafamızı, gözümüzü, kolumuzu, bacağımızı kırarak gözaltına alan polisler vardı. Bir yandan görüntüyü alıyorlardı, bir yandan da kafa göz yararak alıp götürüyorlardı. 3 kere, 5 kere, 10 kere, 50 kere gözaltı işlemi. Resmi gözaltı işleminden sonuç çıkmadı. Çünkü savcılar ya taksizlik veriyordu ya da 2 tane, 3 tane savcıyı kafaya aldırıp bunlar terörist diyerek dava açtırdıklarında da hakimler beraat kararı veriyor. Ne oldu? Ondan sonra vali bugün Veli Saçılık'ın işkence gören Veli Saçılık'ın işkence yapan polislerine Soruşturma izni vermeyen vali gibi valiler bizim gözaltına alınmamızı ve bize idari para cezası yazılmasını kararlaştırdılar. Alın idari para cezası yazın. Ya anayasal bir hak, en fazla alın görüntümü alırsın, savcıya götürürsün, suç unsuru varsa savcı soruşturmasını açar. Yoksa polisin yapacağı bir şey yok. Polisin yapacağı bir şey varsa benim burada anayasal hakkımı kullanırken bana dışarıdan bir saldırı gelmesi halinde beni korumaktır görevi. Ama ne yaptılar? İdari para cezası yazdılar. Sonra o idari para cezasına şerh düştük. Dedik ki bunlar hukuksuzdur. Anayasal hakkının ihlalidir. İdari para cezasını bize vermez oldular. Arkamızdan tutanak tuttular, iptila etmiştir diyerek o idari para cezalarının kesinleşmesini sağladılar. AKP'nin atadığı hakimler vardı. AKP ilçe başkanlığından, AKP il başkanlığından getirilmiş hakimler vardı. O hakimlerin bir kısmı bize verilen o idari para cezalarını geçerli saydı. Gerçekten hukuk fakültesinden mezun olmuş, gerçekten hukukçuluk yapan hakimlere düşen davalarımızı ise hepsini iptal ettiler. O idari para cezası böyle olmaz diyerek iptal edildi. Şimdi o iptal edilmeyen AKP'li başkanlıktan gelip burada hakimlik yapan hakimlerin verdiği kararlarla kesinleşmiş idari para cezalarını burası vergi borcu diye benden tahsil ediyor. 6 aydır ben de bu hukuksuzluğu burada teşhir ediyorum. Şimdi sorun 16 bin lira el koydukları promosyonun değil. Bu hukuksuzluk temelinde yaptıkları el koymadan ibaret değil. Bu kurumun, maliyenin bir bütün olarak emekçi düşmanı yüzü açığa çıktı. Öğrendim ki 6 ay burada mücadele ederken öğrendim ki her hafta yeni bir şey çıkıyor ortaya. Her hafta yeni bir foyarları çıkıyor ortaya. 2023 yılında affettikleri vergi borcu, sermayeden affettikleri vergi borcu 660 milyar lira. Cengiz Holding'e 30 kez, Fol İnşaat'a 36 kez, Makro'da 24 kez, Kanyon ve Limak'a 19'ar kez vergi muafiyeti getirdiler diye yazmışım. Ne zaman? 6 ay önce. Şimdi Cengiz Holding'in affedilen vergi borcu 30 kez değil, 36 kez oldu. Unutmayın, yani bu 660 milyar lira vergi borcu, affedilen vergi borcunu 2023 yılında emeklilere verilen zamla bir kıyaslayın. Tayyip Erdoğan dedi ki biz emeklilere 10 bin liradan 12.500 liraya zam yapmak için, maaşını yükseltmek için bütçeye 33 milyar lira yük bindirdik. Bir hesaplayın. 33 milyar, 660 milyar. Eğer 660 milyar lira vergiyi affetmemiş olsaydı, sermaye vermemiş, ikram etmemiş olsaydı, o vergiyi toplasaydı emekliye bütçeye yük bindirmeden, bir kuruş yük bindirmeden 50'şer bin lira, yani o 2500 liranın 20 katı zam yapabilirdi. 50'şer bin lira, 10 bin liradan 60 liraya çıkarabilirdi. Yapmadı. Bu ülkede öğrenciler 19 milyon öğrenci, bu ülkede okula giden her 4 öğrenciden bir tanesinin beslenme çantası yok. Boş. Bu ülkede okula giden her 10 öğrenciden bir tanesi evinde et yiyebiliyor. Denildi ki toplumsal muhalefet bileşenleri bir araya geldi. Dediler ki ya bu çocuklar 19 milyon çocuğa devletin bütçesinden her gün bir öğün etli yemek verirsin, bir şişede temiz su verirsin. Maliyeti ne kadar? %19 milyon çocuğun bir yıl boyunca yiyeceği yemeği maliyeti ne kadar? 190 milyar lira. 660 milyar liradan 190 milyar liraya çıkın, daha dünyanın parası kalmıyor. Bu ülkede her sokak başında gördüğünüz SMA'lı çocukların anneleri feryat ediyor.
Vallahi doğru. Kimse
Feryat ediyor. SMA'lı çocuklar. Devlet tedavisini yapmıyor. Ya ben bir hesabını yaptım. Toplam 100 civarında SMA'lı çocuk var. Onların tamamının tedavisinin yapılmasının maliyeti 173 milyar lira. 173 milyar lirayı da çıkarın 660 milyar liradan. Daha geriye 200 milyar liradan fazla kalıyor. Ya onu da emeklilere verin. 2500 bin liralık emekli ikramiyesi değil. Tayyip Erdoğan diyor ki ya 1 lira verdik, daha ne istiyorsunuz diyor. 20 lira verebilirsin. 25 lira verebilirsin. Vermiyor. Niye? Çünkü yağma ve talan düzeni kurmuşlar. Bu ülkede vergi politikaları yoksuldan, emekçiden, yoldan geçen vatandaşın içtiği sigaradan, yediği simitten topladığı vergileri, burada bizim görüntümüzü çeken polisin maaşından kestiği vergileri, benim maaşımdan kesilen vergileri toplayıp sermaye peşkeş çekiyorlar. Sermayenin vergi affını, vergi borcunu affettikleri yetmiyormuş gibi bir de teşvik veriyorlar. Mesela Alaaddin Çakıcı Mehmet Ağar, Korkut Eken ve Engin Alan'ın el koyduğu marina var. Meşhur marina. Bodrum'daki marina. O marinanın bir de restoranı var. 50 tane masa var. Bir masadan gelen gelir, bir masadan gelen hesap 1 milyon 300 bin lira. O marina bir kuruş vergi vermiyor. Niye? Teşvikle zaten yapılmış. Teşvikle yapılmış. Yani bizim sırtımızdan kesilen vergilerden oraya teşvik veriliyor. Bolu Kartalkaya'da 78 kişinin ölümüne sebep olan otelin son iki katını teşvikle yapmışlar. Teşvik almışlar ama yangın merdiveni yok. Yangın önlemi almamışlar. Son iki katını çıkmışlar. Restorana giden yolu açmışlar. Bizim cebimizde de teşvik almışlar. Mesela Naci Ağbal'ın, eski Maliye Bakanı Naci Ağbal'ın ortağı olduğu, yönetim kurulu üyesi olduğu şirketin Bolu Göynük'teki maden ocağına 432 milyon 150 bin lira 2024 yılında teşvik verilmiş. Yani vergi affını geçtim, teşvik verilmiş. Peki 2024 yılında affedilen vergi miktarı 2023'te 660 milyar. 2024 yılında affedilen vergi miktarı ne kadar? 2 trilyon 200 milyar. 3,5 katı. 2025 yılında affetmeyi öngördükleri hesabını yapmışlar. Affedeceğiz demişler. Vergi miktarı ne kadar? 2 trilyon 800 milyar. Bir yanda emekliye 14.500 lira, 14.600 lira maaş veriyorlar. İkramiyesine 1.000 lira zam yapacağız. 1.000 lira zam yaptık, daha ne istiyorsunuz diyorlar. Başımıza kalkıyor. 1 lirayı çocuğun elde harçlık olarak vermiyorsun artık. Bir işe yaramıyor çünkü. Bir pantolon alamıyor. Yani şimdi öyle bir yağma ve talan düzeni kurmuşlar ki sonra dönüyor dolaşıyor yeni vergilerden bahsediyor Mehmet Şimşek. Hatırlayın ne demişti? Bir ara konum vergisi koyacağız demişti. Konum vergisi. Esnaf bir yerde konum atıyor ya, ona vergi koyalım demişti. Falcılara vergi koyalım dedi. Hepsinin hesabını yapmışlar. Mesela falcıların 4 milyar lira gelir götürdüğünü söylediler, onları vergiye bağlamak lazım dedi. Mesela özel muayenehanesi olan doktorların toplamda 16 milyar lira, 16 milyar lira para götürdüğünü ve vergi vermediğini söylediler. Mesela dediler ki saat satışından bu ülkede 4 milyar lira para kazanıyor, vergi ödenmiyor dediler. Çok doğru yani, iyi güzel ya, ben yediğim simitten vergi veriyorsam onlar da vergilerini versin. Peki bunların toplamı ne? Hepsini topla bir araya getir. Hepsini toplamı falcılardan 4 milyar, işte saat satanlardan 4 milyar, şeylerden, Özel muharebelerden 16 milyar topladın. Ne ediyor? Hepsi 20 milyar ya. 20-25 milyar. Sen 660 milyarı 2023 yılında, 2 trilyon 200 milyarı 2024 yılında affetmişsin, vermişsin birilerine. Sonra geçen haftanın Kürt hikayesine gelelim, esas meseleye gelelim. Emekli hakkına göz koymaya çalışıyorlar şimdi. Geçen hafta dile getirdim. Demek ki yeterince dinlenmedi. Emekli ikramiyesi, emekli maaşı abimiz şimdi karşıda dinliyor. Emekli oldu. Kaç yıl prim ödedi? Emeklilikten sonra o kadar yıl maaş alabilecek. Diyelim ki bir yıl fazla yaşadı. Öyle maaş alamayacak artık. Yeni sistem o. Hesapladıkları o. Bir, iki, şimdiye kadar ölen emeklinin maaşı özellikle evlenmemiş genç kızlara ve kadınlarına, eşlerine veriliyordu. Bundan sonra yapmayı tasarladıkları emeklilik tasarısında bunları kaldırmayı hesaplıyorlar. Yani işleri güçleri emeklinin aleyhine hıyanet düzenlemek. Kötülük yapıyorlar.
Çok haklısın amca. Amca sürekli buraya geliyor ve sürekli bu konudan bahsediyor. Onun için bir alkış alabilirim.
Olay bireysel değil. Benim 16 bin lira promosyonuma el koymaları hikayesi değil. Yanımda KHK'lı Mehmet ŞAHİN var. Yanımda çocuğu hapiste müebbetle yargılanan bir teğmen annesi var. Ben de KHK'lı bir emekçi olarak çocuklarımın, torunlarımın nafakası için mücadele etmeye devam edeceğim. Bu harami saltanatını, bu yağma ve talan düzeninin pisliğini teşhir etmeye devam edeceğim. Rönesans Holding, Kaçak Saray'ın inşaatını yapan, Adıyaman'daki İsias Oteli'ni çocukların, Kıbrıslı çocukların öldüğü İsias Oteli'nin inşaatını yapan, Atatürk Havalimanı'ndaki hastanenin inşaatını yapan ve çocukların ölümüne neden olan Rönesans Holding bir kuruş vergi vermiyor. AKP'nin seçim propagandası yaptığı YLA Center bir kuruş vergi vermiyor. Ama bizden hak edilmemiş vergi, vergi diye sahte vergi üreterek almaya çalışıyorlar. Boğazımızı sıkıyorlar. Bizi işten attıkları yetmiyormuş gibi işimizi geri istiyoruz diye yaptığımız eylemlerden vergi çıkarmaya çalışıyorlar. Bu yağma ve talan düzenini gücümüz yettiğince, dilimiz döndüğünde teşhir etmeye devam edeceğiz. Biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.
Kolay gelsin.